Alex adındaki bu çocuk sürekli olarak bilgisayar oyunu oynuyordu. Bir gün oyundaki başka bir oyuncuyla tanışır. Adam onun oyun karakterini satın almak için 40 bin para teklif eder. Çocuk ilk başta adamı tek ciddiye almaz fakat bankaya gittiğinde paranın gerçekten de hesabına yattığını görür. Bu para onun hayatında kazandığı ilk parasıydı. Kendisine hemen bir araba satın alan çocuk okulda da popüler biri olur. Bu işten iyi para kazanabileceğini düşünen Alex, oyuna yeniden başlar. Fakat sistem onun ne yaptığını anlar ve oyun karakterini siler. Ticarette iyi para kazanabileceğini gören çocuk oyun konsolu satmaya karar verir. Alex son kalan parasıyla 400 tane oyun konsolu satın alır. Eve gelip denediğinde ise konsolların bozuk çıktığını görür. Konsolları iade etmek isteyen çocuk sinirlenip adamın vitrinini kırınca adam ona bir tokat atar. Çocuk parasını geri almayı başarır fakat babasının zoruyla okula geri döner. Ama çocuğun kafası derslerde değil, takıntı haline getirdiği ticaretteydi. Bir gün sevgilisiyle gezinirken, kız ondan kestane şekeri ister. Çocuk kestane şekeri satan adamın önündeki kalabalığı görünce bu işe girmeye karar verir. Ertesi gün gider ve kendisine bir kavurma makinesi alır, işin inceliklerini öğrenmek için satıcıları tek tek dolaşır ve sürekli notlar alır. Her satıcının farklı bir tekniği vardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu zeki çocuğun nasıl bir yol izleyeceğini merak edenlerle filmin ikinci bölümünde buluşalım. Kestane şekeri satmanın bazı incelikleri vardı. Bunun ticaretini yapmaya kararlı olan çocuk işin tüm detaylarını öğrenir. Islatılan kestaneler, kuvars kumunda kavruluyordu. 70 derecede 20 dakika kavrulan kestaneler daha sonrasında şerbetle tatlandırılır. İlk denemesini yapan çocuk kestaneleri herkese tattırdıktan sonra kendisine iyi bir tarif hazırlar. Şimdi sıra işin en önemli kısmı olan satıştaydı. Satıcıları tek tek dolaşan çocuk onların yoğunluk derecelerini ölçmeye çalışır. Zengin kesim burgercilerden alışveriş yapıyordu ve en çok satışı da onun karşısındaki kestaneci yapıyordu. Gözüne şehrin AVM'sini kestiren Alex tezgahını buraya kurar ve daha ilk günden büyük bir satış yapar. Ama tezgahtan çıkan duman AVM tavanında kararmaya neden oluyordu. Yönetim bu standın ruhsatını iptal eder ve kararan tavanı eski haline getirmesini söylerler. Haftalardır emek harcayan çocuğun tüm hevesi çöp olur. Mağazanın tavanını düzelten çocuk kestane arabasını satar ve bu işten vazgeçer. Ticaret yapmak artık onun için bir amaç olmaya başlamıştı. Çocuk sevgilisiyle gezinirken, kız ona yurt dışından gelen bir akrabasının getirdiği atıştırmalıklardan ikram eder. Yosundan yapılan bu cilt hem çok lezzetli hem de çok sağlıklıdır. Keyifle yosun cips yiyen çocuk bu ürünün insanlar tarafından çok talep göreceğini düşünür. Yurt dışından 400 kilo yosun sipariş eden Alex, ilk denemelerine bu hafta başlayacaktı. Bu hafta babası ona kötü bir haber verir. Adamın bütün işleri batmış ve 40 milyon borçla iflas etmişti. Oğluyla konuştuktan sonra adam intihar etmeye kalkışır. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Babasını kurtarmaya çalışan çocuğun borçlarını ödemek için neler yapacağını merak edenlerle filmin son bölümünde buluşalım.
19 yaşındaki bu çocuk deniz yosunundan yaptığı cipsle ailesini 40 milyonluk borcunu ödemeye çalışır. Fakat ilk denemelerinde hem kendisini yakar hem de ürün çok başarısız olur. Oldukça yumuşak ve yağ çeken yosun cipslerinin daha yüksek ısıda bir yağda pişmesi gerekiyordu. Denemeler hızla devam ederken yosunlar da artık bitmeye başlamış. Alex yosun paketini dışarıda unutmuş ve yosunlar yağmurda ıslanmıştı. Ertesi gün çocuk bu yosunları kurutup kızartmaya çalışır. Cipsler bu defa çıtır ve lezzetli olmuştu. Yağmurdan geçen nem yosunlarını daha iyi kızarmasını sağlamıştı. O sırada çocuğun iflas eden babası da Ronto adını koyduğu bir mağazada karısının pişirdiği yemekleri satıyordu. Alex'in üreteceği cipslerin markası da böylelikle yeni ismine kavuşmuş olur. Satış yapmaya hazır olan çocuk deneme ürünü bırakmak için bir market zincirinin müdürüyle buluşur. Fakat yosun cipslerinin paketi çok büyüktü ve bu da market rafları için problem demekti. Alex bu görüşmeden olumsuz ayrılır fakat pes etmez. Ürünleri yeniden ambalajlayan çocuk bu kesen porsiyonları küçültmüş hem de velatinine renk katmıştı. Fakat mağaza müdürü çocukla ikinci bir görüşme yapmak istemez. Oldukça zeki olan Alex, cipsleri güvenlik çalışanlarına hediye eder. Binadaki tüm çalışanların elinde bu lezzetli cipslerden vardı. Elden ele dolaşan cipsler çocuğa yeni bir toplantı yapma şansı getirir. Müdür ürününü çok beğenmişti ve 108 şubesinde bu ürünün satışını yapmak istiyordu. Çocuk durumu bozuntuya vermez ve teklifi onaylar. Cips üretimi yapmak için bir imalathane kurması gerekiyordu ve arabasını satıp hemen bir depo kiralamıştı. Bir aylık çalışmanın ardından depo artık üretime hazırdı. Üretilen yosun cipslerinin satış onayı bir hafta sonra Alex'in eline ulaşır. Bu yosun cipsleri çok fazla talep görür ve 28 ülkeden daha satış talebi gelir. 19 yaşındaki çocuk bir yıl içinde 100 milyonluk kar elde ederken, 3 yıl sonra da adını milyarderler listesine yazdırmayı başarmıştı. Filmi sevdiyseniz videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.